Evet, videomuzda manyetizma konusu olarak başlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu ünitede temel anlamda T Y T konularını içeren onuncu sınıf konularından olan temel kavramlara bakacağız. Manyetizma ile ilgili mıknatıslık nedir? Özellikleri nelerdir? Temel anlamda bunları konuşacağız. Bir mıknatıs kuzey ve güney kutuplarından oluşur. Kuzey kutbu, güney kutbu aynı isim kutuplar birbirlerini iter. Zıt isim kutuplar birbirlerini çeker. Örneğin S ve S dediğimiz güney isimleri. Bunlar birbirini itmekte. Eğer tersi N dediğimiz kuzey kutbuya bunu yaklaştıracak olursak çeker. <clears throat> Mıknatısla ilgili genel anlamda bakacağımız olaylara başlarken şöyle yapalım. Mıknatıs nedir? Mıknatıs, şekildeki ders kitabından almış olduğumuz görselde mıknatısın doğal olarak bulunabildiği gibi yapay olarak da yapıldığı söylenmekte. Bununla birlikte manyetit ya da mıknatıs taşı, yani demir oksit bileşiğidir. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösterir. Alüminyum mıknatıslanmaz. Bakırı çekmez. Bir mıknatısın kutupları kuzey ve güney olarak isimlendirilir. Bir uyarı yapmak istiyorum. Mıknatısla ilgili doğru bilinen yanlışlardandır. Sakın ha yüklerde olduğu gibi artı ve eksi işareti kullanmayınız. Yüklerdeki gibi artı veya eksi ifadesi olmaz. Bazı arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar işte kuzey kutbuna artı diyeyim, güney kutbuna eksi diyeyim ve bir yanlış ifadeye giriyorlar. Öyle bir sistem söz konusu değil. Burada sadece kutup isminden bahsedilir. Bir mıknatısı bölsek, parçalara ayırsak, elimdeki şu çubuk mıknatısı diyelim ki herhangi bir etkiyle bunu böldüm, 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 şekildeki gibi parçalara ayırdım. Kaç parçaya ayırırsam ayırayım, her seferinde mıknatısın yine kuzey, güney, kuzey, güney, kuzey, güney diye kutuplar oluşacaktır. Yani tek kutuplu mıknatıs elde edilemez. Mıknatıs her zaman çift kutupludur. Bir mıknatısın manyetik alan çizgileri her zaman ama her zaman kuzey kutbundan başlar, güney kutbundan içeriye girer. Bu kuzey kutbu ve güney kutbu ifadeleri içerisinde kuzeyden başlayıp güneyden biten Eğriler biçimdedir. Bunlar kapalı eğriler şeklindedir. Mıknatısın içinde de devam ederler. Mıknatısın içinde güneyden kuzeye doğrudur. Buna özellikle dikkat ediniz. Bu özellikle çizimlerde genel olarak hep böyle kuzeyden başlayıp güneye doğru tamamladığımızdan dolayı içerisindeki kutup çizgisini unutabiliyoruz. Manyetik alan çizgileri eğer mıknatıs karşılıklı kuzey-güney diye tutulmuşsa kuzeyden çıkan manyetik alan çizgileri güney kutbundan içeriye girer. Kuzey ve kuzey yan yana getirilmişse bunların manyetik alan çizgileri birbirlerini kesmezler. Cümleye dikkat. Kuzey kutbu, kuzey kutbu, manyetik alan çizgisi, manyetik alan çizgisi. Bunlar birbirlerinin üzerinden geçmezler, birbirlerini kesmezler. Birbirine paralel konuma gelebilir, sonsuz derecede yaklaşabilir ancak birbirlerini kesme şansları yoktur. Kuzey ve kuzey çizgileri. Kuzey ve güney olursa karşılıklı konulan mıknatıslarımız kuzey ve güney. Kuzeyden çıkıp güneyden girenler şu kısımlarda eğriselleşirler. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Peki manyetik alan çizgileriyle alakalı durum nedir? Manyetik alan çizgileriyle alakalı durum şudur. Bir pusulanın çalışma şekli, şu bir pusulamız olsun. Şu anda kuzey-güney doğrultusunu göstermeye yönelik. Bunu nasıl tutarsanız tutun, doğrultusu, şu pusula iğnesinin duruş doğrultusu ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Sonuçta tekrar kuzey ve güney doğrultusunu alacaktır. Bir mıknatısın manyetik alan çizgileri içerisindeki bulunan kuzey ve güney, şöyle çizelim. Bir pusula iğnesinin duruş biçimi nasıldır? Bununla ilgili T Y T'de soruyla karşılaşabiliriz. Şöyle ki bunlar manyetik alan çizgileri. Buraya koyacağınız herhangi bir pusula iğnesi, şuradaki e, gösterilen kırmızı uç kuzey kutbunu ifade ederken bunu nereye yerleştirirseniz yerleştirin daima manyetik alan çizgisine paralel olarak duracaktır. Yani konumu, pusulanın konumu artık manyetik alan, yani mıknatısı manyetik alanıyla birlikte olacaktır. Kısaca bir toparlarsak manyetik alan çizgileri kuzeyden çıkar, güneyden içeriye girer, birbirlerini kesmezler, kapalı eğriler şeklindedir. Mıknatıs içine devam ederler. Manyetik alan vektöreldir. Buraya dikkat edelim, unutmayalım. Manyetik alan Manyetik alan vektöreldir. Yani nesi vardır? Bir yönü vardır. Bu yönde manyetik alan çizgilerinin yönü olarak ifade edilebilir. Şimdi şurada kullanmaya çalıştığımız pusulanın duruşuyla ilgili görsele bakacak olursak kuzey ve güney kutbu bu mıknatısın manyetik alan etkisine mesela şurada bir pusula var. Bu pusulanın şurada göstermiş olduğu güney kutbudur. Burası N'dir. Yani şöyle çizecek olursam N ve S. Manyetik alan çizgisi buradan çıktı. Kapalı eğri şeklinde kuzeyden çıkıp güneyden içeriye giriş yaptı. Pusula iğnesini buraya koyduğumuzda şuradaki duran pusula iğnesinin bu kutbu S, bu kutbu N'dir. Şurada eğer bir pusula iğnesi söz konusuysa aynı şekilde bu böyle devam edecek S, N diye. Bunun karşısında şurada bir pusula iğnesi varsa burası N ve S olacaktır. Çizgilere paralel olduğuna dikkat ediniz. Nasıl? Şöyle yapmaya çalışalım. Şuraya bir mıknatıs koyalım. Buraya bir de pusula koyalım. Şimdi bakınız. Pusula iğnemizin duruşuna dikkat ediniz. Buradan çıkıp içeriye girmekte olan manyetik alan çizgilerine bakınız paralel oldu. Ben pusulanın duruşunu değiştireyim, yerini değiştireyim. Bakınız şuradan çıkan çizgiye paralel. Buraya getireyim. Dikkat ediniz, paralel olmaya çalışıyor. Yani bulunduğu konuma göre ne olmakta? Paralelliğini korumakta. Buradan yola çıkarak pusula uçaklarda, gemilerde yön bulma amaçlı kullanılmaktadır. Şimdi şekle dikkat ediniz. Bu hareket sırasında pusula iğnesinin duruşuna özellikle dikkat ediniz. Bakınız. Manyetik alan çizgisine paralel konuma geliyor. Şuraya alayım mesela bunu. Diyelim şöyle bir çizgi olsun bu. Bakın paralel konuma gelmeye çalışıyor. Çizgiye her tarafta ne olacak? Paralel. Şuradan eğriselleşmeye başladı. Tam ortasına denk getirecek olursam yaklaşık olarak şu anda pusulamdaki sarsıntıyı dikkate almaya çalışıyorum yerine yerleşsin diye. Evet. Birbirine paralel olmaya çalışıyor. Bununla ilgili T Y T'de yön, kuzey güney kutup isimleri dahil olmak üzere duruş biçimi sorulabilir. Manyetik alan vektöreldir. Herhangi bir mıknatıs olmayan demir bir parçayı acaba mıknatıslayabilir miyiz? Elimizde bir demir parçası var. Bu demir parçasını acaba hangi metotlarla mıknatıs haline getirebiliriz? Şu bir demir parçası olsun. Sürtünmeyle mıknatıslanma olayında bu mıknatısı buna sürterek mıknatıslamaya çalışacağım. Ancak sürtme işlemi sırasında hareket Tek yönlü yapılmak zorundadır. Bir bıçak bileme işlemi gibi. Tek yönlü yapıldığında bu demir parçası mıknatıslanır. Sürtme işlemi ileri geri sağa sola şeklinde de dikkat ediniz. Tek yönde yapılmak zorunda. Bunu tek yönde sürdüğünüzde elimizdeki demir parçası mıknatıslanır. Peki bunun kutupları nasıl olur? Sürmeye başlamış olduğumuz ilk noktadan itibaren burası kuzey kutbudur. Karşısı ise güney kutbudur. Yani bunun karşısına koyduğumuz zaman bunu itmeye başlar. Ben şu anda tabii itme kuvvetini elimde hissedebiliyorum. Kuzey güney ne yapacak? Çekecek, yapıştı. Ayrıca burada yeri gelmişken şunu da ifade edelim. Şunu da ifade edelim. Manyetik kuvvet temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir. Manyetik kuvvet temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir. Dokunma ile mıknatıslanma olayında diyelim ki yine bir elimizde vida olsun. Bunu dokundurduğum zaman çekti. Şu duruş biçiminde burası kuzey. Bu vidanın şu ucu güney kutbu durumuna dönüştü. Ve dokunmayla mıknatıslanma gerçekleşti. Tabi bunlar geçici mıknatıslanmalar. Geçici mıknatıslanmalar daha sonra doğal mıknatıslar gibi sürekli olamaz. Ee, diyelim ki çekişle vurdunuz ya da ısıttınız. Çubuk mıknatısı özelliğini yitirir. Bulucuna bir tane daha eklersek peş peşe zincirleme, dokunmayla elektriklenme şeklinde kuzey, güney, kuzey, güney, kuzey şeklinde görselde de ifade etmeye çalıştığımız gibi mıknatıslanma gerçekleşecektir. Bununla birlikte bir mıknatıslanma çeşidimiz de nedir? Etki ile mıknatıslanma. Etki ile mıknatıslanmada da yine bir vidaya herhangi bir mıknatısı yaklaştırdığımızda şurası kuzey, burası güney kutbu olmakta. Tabi uzaklaştırdığımızda kısa bir süre sonra yok olacaktır. Burada bir başka daha önemli olan e, önemli olan kısmı cümleyle alakalı. Herhangi bir demir çubuğa bir başka mıknatısı yaklaştıralım. Yaklaştırdığımızda etki ile mıknatıslanma gerçekleşirken dikkat ediniz şimdi burada ifadeye. Bunun burası kuzey ise yaklaştığı yerde şu kutbun ismi güney olmakta. Burası güney olmakta. Diğer karşı taraf ise güney ismini aldıktan sonra bu taraf ne olacak? Kuzey. Bu taraf kuzey. Bu taraf güney. Ha tersini yaparsanız eğer kuzeye yaklaştırdınız. Bu sefer burası güney, burası kuzey, burası kuzey. Ancak burada şimdi bir uyarı yapalım. Görselini de karşısına koyarak.
Bir demir çubuk bir başka mıknatıs tarafından, diyelim kuzey kutbu, güney kutbu, yaklaştırıldığında burası S, burası N iken demir çubuğun orta kısmı, yani mıknatıstan yakın olan kısmının magnetik alan şiddeti uç kısımlardan daha kuvvetlidir. Yani orta kısmın manyetik alan etki büyüklüğü daha daha fazladır. Bu ifadeye özellikle bir dikkat etmekte fayda var. Karşımıza olan herhangi bir cümle içerisinde soruyla ilgili karışık çıkabilir. Yer kürenin sahip olduğu manyetik alan yerin kendi ekseninde sonra dönüşünün bir ürünüdür. Coğrafya dersindeki kuzey-güney kutupları coğrafik kutuplar olarak isimlendirilirken aslında bu olay manyetik kutuplarla alakalıdır. Ancak dünyanın coğrafik kutbuyla manyetik alan kutbu çakışık değildir. Şu dünyamız. Manyetik alan kutbunu burada kabul ettiğimde pusulanın duruşu belli bir sapma açısı gösterir. Yani coğrafik kuzey ile manyetik kuzey arasında belli bir açı vardır. Bu bulunduğunuz bölgeye göre sola doğru da olabilir sapmamız, sağa doğru da olabilir. Bu sapma açısı yıllara, mevsimlere göre değişmektedir. Yerçekimi çevresinde oluşan manyetik fırtınalar, güneş lekeleri bu gibi sebeplerden kaynaklandığı ifade edilmektedir. Hala manyetik alanla ilgili bir takım görüşler, teoriler şeklindedir, devam etmektedir. Dünyanın küresel bir mıknatıs olduğu ya da e, dünyanın manyetik alanının olduğu daha çok William Gilbert'e ithaf edilmektedir. Bu çalışmalardan sonra da manyetik ve coğrafi kuzeylerin çakışık olmadığı ifade edilmiştir. Ayrıca yer küre üzerinde bulunduğunuz bölgeye göre siz kuzey yarım küredeyseniz mıknatısınızın pusula iğnesi, diyelim şu pusula iğnesi olsun, tam yatay, tam yatay konumda durmaz. Yani iple astığınızda kuzeydeki kuzeye doğru, güneydeki güneye doğru eğilirken ekvatorda herhangi bir eğilme söz konusu değildir. Şuradaki pusulamızın kuzey ve güney doğrultusunu aldıktan sonra bekledim.
Şu anda bunun doğrultusu hiçbir zaman değişmez. Şu harflerin yerine olursa olsun bu iğnenin duruş biçimini yönüne yapması hiçbir zaman değişmez. Şuradaki kırmızı uç biraz daha yukarı doğru kalkık. Diğer uç biraz daha aşağı kalkık. Tabii bunu e, çekim ifadesiyle ya da şuradaki e, kamera çekimiyle onu çok da net gösteremiyoruz. Ancak şöyle durmadığını düşünürüz. Bu kalem böyle durmuyor. Tam kağıda paralel değil. Bir ucu şu şekilde eğik. Kuzeydeysek kuzey yarımkürede, kuzeye doğru eğik. Güneydeysek güney kısmı eğik. Ekvatordaysak kağıt düzlemine tamamen paralel durmakta. Buna da eğilme açısı diyoruz. Bunlarla alakalı önceki yıllarda daha geniş bağıntılarımız varken son yıllarda biraz daha konuyu sadeleştirdiler. Onun için ilgili bağıntılarına çok fazla girmek istemiyorum. Manyetik kuvvet. Manyetik kuvvet iki mıknatıs arasında oluşan etkileşime kuvvetidir. Kuzey kutbu. Karşısında kuzey kutbu var, bunu itmekte. Bakınız şunu, bu mıknatısını böyle tutuyorum, yaklaştırıyorum. Bakınız bu mıknatıs kuzey kutbu tarafından itildiği için ya da güney kutbu tarafından, şu anda güneyi güneye tutuyorum. Eğer kuzeye karşı güney tutacak olsam çekmeye başlayacak. Şu an elimdeki mıknatıs çekildi. Kuzeyi kuzeye karşısına koyacak olursam ne yapmak zorunda bunu? İtmek zorunda. Eğer tersini yapacak olursam ne yapacak? Sürtünme kuvveti, kağıdın sürtünme kuvvetinden dolayı yenemedi. Biraz daha yaklaştırınca evet. Mesafeyi azaltınca. Buradan şuna dikkat edelim. Uzaktayken çekme kuvveti zayıf. Yaklaştıkça çekme kuvvetinin değeri artıyor. Tersi de geçerli. Yakınken itme kuvveti büyük, uzaklaş itme kuvvetinin değeri azalmakta. O zaman buradan şunu söyleyebiliriz. Mıknatısın bir başka mıknatısla etkileşmesi sırasında güney güneyi iterken kuzey güneyi çekmekte. Bu çekme ya da itme kuvvetlerinin büyüklükleri, şu anki konumda böyle durayım. Şu anda bunlar ne yapıyorlar? Çekiyorlar. Bıraktığım zaman elimi bunu yaklaştırmaya ve hemen kendine doğru çekmeye başlıyor. Şu mesafedeyken bunların kutup şiddetleri farklı. Bunun kutup şiddetiyle bunun kutup şiddeti farklı. Büyüklük anlamında farklı. Ancak bu S ile göstermiş olduğum kutbun N'e yapmış olduğu çekme kuvvetinin büyüklüğü ile bu mıknatısın diğer mıknatısa yapmış olduğu çekme kuvvetinin büyüklüğü eşittir. Sadece yönleri terstir. Tersi durum için iki mıknatısın birbirini çekme ya da itme kuvvetleri, şu anda itme kuvveti, ikisi de güney kutbu çünkü, büyüklük olarak birbirine eşittir. Yani Kuzey ve güney kutuplar birbirini çeker. N dediğimiz kuzey, S dediğimiz güney çekti. Ya da güney ile güney birbirini itti. Bu vektörel ifade olduğu için yönleri ters. Yani F bir vektörü eşittir F iki vektörünün bir tanesini olmak zorunda, eksi işaretli. Ha, F kuvvetinin büyüklüğü mutlak değerce, yani yönü dikkate almadan K çarpı M bir çarpı M iki bölü D kare. Buradan çıkan, ortaya çıkan sonuç şu. Temas gerektirmeyen bu manyetik kuvvet büyüklüğü K ortamdaki bir sabit katsayıdır. Eğer işlemle ilgili e, yapılacak işlemler sırasında lazımsa bize K'nın değeri verilir. M dediklerimiz ya da M ile gösterdiklerimiz M bir bir mıknatısın kutup şiddeti, M iki diğer mıknatısın kutup şiddeti. O halde kutup şiddetlerinin çarpımı ile kuvvet doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesi ile ters orantılı. Şunu bir kez daha ifade edelim. Son birkaç yıl sınav sorularına baktığımızda artık soruların konunun ana mantığını iyi bilen öğrenciler için daha kıymetli olduğunu görüyoruz. Onun için sorularla alakalı kendinizi çok korkutmayın ya da gözünüzü korkutmayın. Sürekli ben bunu söylüyorum. Temel kavramların çerçevesinde konunun ana kuralına ve mantığına dayalı sorular gelmekte. Mesela basit bir soru, tekrarlanan bir soru. Bu bahsetmeye çalışacağım soru dünya ve ay arasındaki çekim kuvveti içinde geçmiş yıllarda soruldu. Aynı şekilde mıknatıs içinde sorulabilir diye düşündüğümüz zaman diyelim bunun mıknatısın kutup şiddeti üç M büyüklüğünde olsun. Bunun kutup şiddetinin büyüklüğü M şiddetinde olsun. Diyebilir ki bana M bir kutup şiddeti yani üç M şiddetindeki bir mıknatıs M şiddetindeki mıknatısı F bir kuvvetiyle iterken bu bunu kaç F bir kuvvetiyle iter? Şimdi bu temel kavram sorusu. Birçok öğrenci buna A şıkkı, B şıkkı aradığı zaman bir bölü üç ya da üç gibi bir ifadeye gitmeye çalışır. Sakın ha sakın F bir ile F ikinin büyüklüğü her zaman birbirine eşittir. Özellikle vurgulamış olalım, karşımıza çıkabilir düşüncesiyle. Şimdi birkaç soru üzerinde örneklemeye çalışalım olayımızı. Yatay ve sürtünmesi önemsiz düzlemde sabitlenmiş Y çubuk mıknatısının her iki yanına, dikkat edelim, ifadeye kullanılmış Y mıknatısının her iki yanına X ve Z isimleri konulduğunda Y'nin mıknatıs olduğunu söylemiş bana. Buraya kuzey demiş, buraya da güney demiş sorunun içerisinde.
Bunlar harekete başlamışlar. Diyor ki bununla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakalım. Şuradaki X dediğimiz harekete geçmiş ok yönünde. Harekete geçtiğine göre demek ki bunun kuzey kutbu bunu ne yapmış? İtmiş. Bunu ittiğine göre X kesinlikle nedir? Mıknatıstır. X kesinlikle mıknatıstır. Şimdi Z'yi incelerken. Z'yi incelerken konu anlatımı sırasında çok fazla değinmek istemedim. Gözden kaçabilir düşüncesiyle sorular içerisine vurgulamak istedim. Bir mıknatıs kuzey ve güney kutbunda oluşur, oluşurken karşısına demir bir parçacık bıraktığımızda bu bunu çeker. Aynı şekilde bir mıknatıs güney kutbunun karşısına bir demir parçacık bıraktığımda yine çeker. Yani bir demirin, diyelim küre, küçük bir küre olsun. Bir demirin mıknatısa yaklaştırdığımda mıknatıs